Nereden başlamalıyım diye düşünüyorsan işte sana altın gibi tavsiyeler. Sadece kendi menfaatini düşünenlerden uzak dur. Yüreğini yoranları bir kenara bırak. Kimsenin o güzel kalbini incitmesine ve bunu sürekli yapmasına müsaade etme. Gerçek dostlar biriktir. Gideceğin bir yer varsa gör, sakın erteleme. Hayallerinden de vazgeçme. Her ne iş yapıyorsan azimle çalışmaya devam et. Para biriktirmek için sağlığından olma. Akrabalarını mutlaka ziyaret et. Ailenle çok zaman geçir, çocuklarını ihmal etme. Ayda en az bir tane kitap oku. Geçmişin bir öz eleştirisini yap, aynı hataları tekrarlama. Kendini geliştirecek aktivitelerde bulun. Dualarım gerçek olmuyor diye üzülme, dua etmeye devam et. İbadetlerini de daha düzenli yapmaya başla. Özel sırlarını sakın kimseye söyleme. Başkalarının dizinin dibinde ağlamak yerine kendi sorunlarını kendin çöz. Sakın antidepresan kullanma. Zaman zaman yalnız kalıp o güzel yüreğini dinle. En az ayda bir kere bir yardımda bulun veya sadaka ver. Zamanın varsa huzur evlerini ve sevgi evlerini ziyaret et. Çok fazla siyaset ve spor konuşma. Bilerek üzdüklerin varsa ilk sen özür dile. Affedemediklerini de daha fazla yüreğinde taşıma, affet ve unut. Zamanım yok sözünü hiç kullanma, her yere yetişmeye çalış. Yorulduğunda ise çalışarak dinlen. Huzuru üçüncü şahıslarda değil, seni gerçekten sevenlerde ara. Makam ve mevki peşinde koşanlardan olma. Yeteneklerinden dolayı gelemediğin yerler varsa üzülme, sen aşk ile çalışmaya devam et. Ülkeni, bayrağını, İstiklal Marşı'nı çok sev, onu sevmeyenlerden uzaklaş. Herkese iyi niyetle yaklaş ama aptallık yapıp sürekli aldatılanlardan olma. Günümüzde insanlar kötü diye sen iyi olan tarafını ve yüreğini bozma. Sürekli şikayet edenlerden olma. İnsanları iyice tanımadan eleştiri yapma. Karşılaştığın sorunları ve sıkıntıları çözmeyi denemeden sakın farklı kararlar, başka kararlar almaya yeltenme. Kısa da olsa mutlaka tatil yapacak bir zamanı kendin için ayır. Şah damardan bile yakın olan Allah'ı ve peygamberini asla unutma. Sorunlarını uzaklaşarak değil, konuşarak çöz. Her ne iş yapıyorsan onda en iyisi ol. Sorun odaklı değil, çözüm odaklı ol. Geride bıraktıklarını değil, bundan sonra yapacaklarını planla. Eğer bu dediklerimi yaparsan emin ol hayatı çok daha muhteşem bir şekilde yaşamaya başlarsın. Ne dersin? Denemeye değmez mi?